Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny Multiplayer Chapter iki oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyun yeni çıktı. Benim eski bir tane kanalım vardı. Maalesef ki gitti. Yine birileri öldü. İlk defa ilkten kim öldü? Hangi manyak öldü acaba? Helikopter. Kim gördü o? Kim gördü o? Kim gördü? Oğlum kapan. Kapan yağıyor. Oğlum ne diyorsun oğlum sen? Kapan yağdı arkadaşlar ufak bir. Granny kapan koya koya kapan makinesi misin oğlum? Ne diyorsun oğlum sen? Benim için bir tane daha kapan koyar mısın? Çok sevdim de. Üç kişi kaldık dostlarım bu arada. Hiç de konuşmadım. <gasps> Şimdi hepinizi yedim oğlum işte. Gelin lan buraya. Dostlarım pompalı. Vallahi pompalı ha, pompalı. Bombalı. Atom bombalı hem de. Gel bakalım Granny. Gel gel. Puh! Adam öldü. Çık şimdi yürü. Evet dede. Where is the dede? Büyük anne öldü. Dede geliyor.
Ananı. <laughs> Dostlarım gelin. Bir kişi daha öldü.
I see you.
Dostlarım ben de öldüm. Tek kişi mi kaldım lan? İki kişiyiz. Oğlum bu mermi nasıl işlemedi? Ben onu anlamadım. Yine öldü bu. Ben de onun hatırına öleceğim dostlarım. <laughs> Dostlarım havada öldürdü lan. Ay, kel kaldım. <laughs> Kel kaldım lan. Abo. Şu pompalıyı al bakayım. Al bakayım sen şu bombalı. Hatta oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geber lan. Adam öldü Müge Hanım. Sen de gel, sen de, sen de, sen de. Ankara Messi gel, Ankara Messi. Gel yer, gel yer. Adam öldü Müge Hanım. Şimdi arkadaşlar çocuğu da adam öldü Müge Hanım yapacağız. Ardından çocuk da adam ölsün. Mermiyi al. Aşağı in. Ve çocuğu öldür. Sonra dede kızsın. Seni öldürmeye gelsin. Birenci. Birenci yok. Ne koyayım be. Geber lan. Alo. Ha, birenci de getirdi. Eleman sağ olsun. Hadi aç.
Oğlum geber geber sus. Aldık. Şimdi yürüyüp gidiyoruz.
Ahmet Eren.
Hey.
Karyolanın önünde oğlum, kapının girişinde krem var da gel ye, dizim çok ağrıyor.
Basarım iki dakika hemen. Basarım. Vardı.
Gel he.
Video çekiyorum, sessiz ol. Evet dostlarım, ufak bir A F K'dan sonra geldik. Dostlarım Granny geliyor. Öldür öldür öldür. Ben de yukarı gideyim. O esnada bir şey. Dede de öldü. İyi geceler oldular yani dostlarım. Dostlarım kapıdan kaçalım mı? Kapı. Olur mu kapı? Yok ya. Kapı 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 kapı. İyi bari. Bunu al. Kes. Kapıdan kaçacağım. Şimdi şuradan hemen seç Türkiye ile seç Türkiye. Seç Türkiye. Kiko. Hemen tamam bakın. Sevgiyi buraya attık. Öldürsene. Ay, ay, ay.
Dostlar <laughs> sırayla öldürdü vallahi. Lan o neydi? Gideyim ben shotgun'ı alayım dostlarım. Shotgun'la bir öldürelim şunları. Gün dört oldu abi bizim şimdi. Yani oyunu bitirip zıppırtık oynamamız gerekiyordu. Oynayamadık ya abi. Al o silahımı al. Heh, geberdin. Al. Çok mantıklı. Geber lan. Crowbar'ı da alalım. Dostlarım bir kişiyle oynuyorum şu anda. Şimdi onun için bir de öleceğiz. Yani beşinci güne geçeceğiz. Hemen gidelim. Crowbar'ı at. Lan dostlarım bu ne lan? Heh. Dostlarım öldüm. Dostlarım lan dünya rekoru kıracağız. on iki dakikada Granny'yi bitiriyoruz lan, dünya rekoru. Oğlum oha. Vallahi oha. on iki dakikada oğlum dünya rekoru lan bu. Vallahi dünya rekoru. Bu ne lan? Fada.
Dostlarım bir şey değil mi? Vallahi dünya rekoru, billahi dünya rekoru. Oğlum on iki dakikada Granny bitti lan. iki bir de. Bir de en zor kaçış kapı. Bildiğin oyun bitti. Şu anda kesiciyi alacağız. Tamam mı? Şu dedeyi de bir lootlayalım. Geber lan. Alıyoruz. Padlock key zaten buradan çıkması gerekmiyor mu yani mantıken? Kapıyı on iki dakikada kaçtık dostlarım. on üç. Vallahi dünya rekoru ha. Ben gittik. Dostlarım bitti oyun. Bitti. Kapıya gideceğiz dostlarım. Şimdi şuradan açacağız.
Ha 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 ha. Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Hakkımda yorum yapmış bir tane bu çocuğu.
Dostlarım bekleyin bir saniye.
Hadi.
Dostlarım şundan dolayı reddettim. Şu anda videodayım. Zaten bitti bitecek. Oğlum dünya rekoru kırdım dostlarım. Vallahi dünya rekoru kırdım. on iki dakikada oyun bitti lan. Dünya rekoru. Dostlarım. <laughs> Adam öldü ya. Dostlarım. Dostlarım geldi.
Geliyor. Dede gelirse patlarız. Gelmezse sıkıntı yok. Ama dede gelirse patlarız. Kaçtık dostlarım. Dünya rekoru. <laughs> Vallahi dünya rekoru. Billahi dünya rekoru lan. Lan bu ne? Oy, animasyon çok güzelmiş lan. Kaya kaya da gidiyoruz ha. Evet dostlarım, bugün sizlerle Granny Multiplayer iki Chapter iki'yi lan ekran karardı. Neyse. Granny Multiplayer Chapter iki ikiyi bitirdik arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayınız. Ve dünya rekoru kırdım arkadaşlar. En zor kapı, en zor kaçış olan kapıdan on altı dakikada kaçtım. Ve herkese bay bay arkadaşlar. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.